Selamlar arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün Bro Falls isimli güzel oyunu oynayacağız. Arkadaşlar oyun ücretsiz, Steam'den edinebilirsiniz. Çok güzel, eğlenceli, aynı Fall Guys'a benziyor. Şimdi 20 saniye içinde hemen haritamız bir dolsun bakalım. Ben avokado adam olaraktan yoluma devam edeceğim. Evet, avokado adam brokoliye karşı mı olacak, ne olacak bilmiyorum. <laughs> Hadi bakayım, şöyle güzel bir like atmayı unutmayın arkadaşlar. Like butonunu pörtletiyoruz. Şimdi 3 saniye ve oyunumuz başladı. İnşallah birinci olurum arkadaşlar. Bakalım birinci olabilecek miyiz? Oyun çok eğlenceli, çok zor ama bayağı bir şey yani, güzel. Fall Guys parkurlarına benzeyen parkurlar var. İşte ilk parkurumuz burası. Haydi bakayım. Başlasın. Kaç kişiyiz? 60 mı? Yo, 28 kişi var, süper. Evet, 2, 1, yapıştır, yapıştır, yapıştır. Avokado adam geliyor. Çekilin gençler. Evet, Allah'ım yarabbim, ilk yerden düştüm. Vallahi böyle bir şabalaklık olamaz. Evet, geçtim burayı. Çekil, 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 çekil. Oğlum çekilin lan. Ay Allah'ım, sizin yüzünüzden geçemiyorum. Allah cezanızı vermesin ya. Tüh. Evet, biz burayı zor geçeceğiz gibi duruyor ama bir dakika, çaktırmadan şöyle gideyim ben arkadaşlar. Oğlum çekilin ya. Bunlar var ya, çok engelliyorlar beni. Baştan dur dur dur. Hay Allah'ım ya. Sonuncu olacağız böyle giderse. Evet, neyse, şuradan kaykıl. Hemen aradan dereden. Aha geçtim. İlk yeri geçtim. İkinciyi de geçtim. Dur. Lan oğlum durun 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 durun. Tamam. Evet. Mükemmel gidiyorum. Mükemmel. Harika gidiyorum. Efsane. Dur burada. Koş. Yapıştır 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 yapıştır. <gasps> Ya arkadaş, orada düşülür mü ya? Abicim çok şabalakça bir düşüştü ya. Arkadaşlar oyun o kadar zor ki anlatamam. Şuna bak. Olduğum yerde çarpıp çarpıp düşüyorum ya. Şurada bekle. Geç. Yapıştır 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 yapıştır. Allah kahretsin. Allah kahretsin. Bu sefer sağdan gideceğim abi. Bu sefer sağdan gideceğim. Haydi bakayım avokado adam, bu işi başarabilirsin. Sana güveniyorum. Allahu Ekber. O ne ya? <laughs> Abi ortadan gideyim. Tamam, bu sefer orta orta. Hadi bakayım. Ya ama olmaz ki ya. Arkadaşlar sonuncuyum. Vallahi sonuncuyum oyunda. Herkes geçti, ben kaldım. Vallahi ben kaldım gibi. Evet, ben kaldım gibi. Haydi bakayım, yapıştır. Şurada bekle. Yapıştır abi. Herkes gitti ya. Böyle bir şey olmaz. İlk elden eğleneceğim ha. Evet, vıcık vıcık bir haldeyiz. Evet, buraları geç hızlıca. Burayı da geç babacığım. Aha geldim lan. Vallahi geldim. Çabuk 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 çabuk. Çabuk, sonuncu muyum? Abicim sonuncu olmayayım. Tamam. Oh. Oh. <laughs> Geçtim. Lan öyle vurmasanıza. Kim vuruyor bana? Ha tamam. Şimdi bekliyoruz arkadaşlar. Bunlar bekleyelim ki gelsin. Şöyle bir gezeyim bakayım ben bir.
Nerede bunlar? Oho, bunlar daha gelecek de geçecek de, ölme eşek ölme, bir ton işimiz var bizim. Evet arkadaşlar, 16 saniye içinde birçok arkadaşımız eğlenecek ama ben bir sonraki ele daha şey olacağım. Daha iyi oynayacağım. Evet, şu keklikleri bir yapıştıralım. Hadi bakayım, 6 saniye. 6 saniye. Aslanım benim. Avokado adam bu işin kralı. Evet. Round bitti arkadaşlar. İlk el bitti. Şimdi bakalım ne olmuş. Çok merak ediyorum. Evet, gelsin. Haritamız bir açılsın bakalım. Kimler eğlendi? Oo, bayağı bir kişi. Evet, görmüş olduğunuz gibi mikserin içine düştüler. <laughs> Bunlar güzel bir shake oldular. Evet, ikinci haritaya bakıyoruz. İkinci harita ne olacakmış ya? İnşallah kolay bir şey oldu. Zor olmasın da. Evet tamam, bu güzele benziyor. Haydi bakayım. Gelsin yeni harita. Oyunda biraz böyle kasmalar var. Tamam mı? Oyun yeni olduğu için. Dediğim gibi ücretsiz arkadaşlar. Steam kullananlar varsa indirip oynayabilirler. Mükemmel bir oyun. Haydi bakalım yavrum. Geliyoruz. Kaç kişi kaldık? 18 kişiyiz. Hadi bakayım. Bu 18 kişi arasından sıyrılabilecek miyim çok merak ediyorum. Yapıştır, yapıştır, yapıştır. En sağdan gideceğim. Hadi bakalım, hadi bakalım. Değilmiş. Aha, burası değil. Ay, bu da değil. Bu da değil. Nereden gideceğiz? Ay, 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 Allah cezanızı. Allah cızırtınızı. Aman. Şu şey beklemeyi unuttuk be biraderim. Aman aman aman. İkisini aşağı attım. Kendimi de aşağı attım. Böyle bir şabalaklık yok. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Koş arkadaşım. Koş arkadaşım. Gel. Geldim. Geldim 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 geldim. Yılma. Yılma. Hadi. Hadi kalk kalk kalk. Ayağa kalk. Ya böyle bir şey olamaz ya. Böyle bir şey olamaz ya. Rezalet rezalet rezalet. Sağdan gideyim. Evet. Geldim lan. Bu sefer geçeceğim arkadaşlar. Evet. Mükemmele. Mükemmelim. Konuşamıyorum. Konuşamıyorum. Hadi koçum benim Ali Kemal. Bunlar bir gitsin abi. Hadi koçum. Hiçbir şey de gözükmüyor ki. Aha. Abi. Of be. Helal be. Helal. Helal. Helal lan, geliyorum. Helal be. İşte avokado adam geçti. Oh. Kardeş. Ben her türlü geçerim. Git aşağıya. Sen de git. Evet. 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 Mükemmel. Şimdi şöyle bir izleyeyim bakayım. Hangi şabalaklar var? Hangi şabalaklar gelecek? Kaç kişi kaldı? Aha. Aha. Erik adam. Erik adam bu ne? Avokado adam. Avokado adam kayıyor. Avokadodan muhteşem bir düşüş. Avokado ne biçim oynuyorsun arkadaşım? Şöyle bir yukarıya gidelim bakalım. Evet arkadaşlar, şu anda hala bekleyen şabalaklar var. Zamanları azalıyor. Zamanları çok azalıyor. Muz adam düştü. Evet. Muz adam. Muz adam geldi ekrana doğru. Avokado. Hadi avokado bak, sen beni temsil ediyorsun. Şu anda arkadaşlar yengeç var. Aha, avokado geldi. Allah'ım ya, nasıl bir şabalak bu avokado ya. Hayatımda gördüğüm en şabalak avokado. Evet. Haydi bakayım gençler. Haydi geçebilirsiniz. Haydi bekliyorum sizi.
Evet, muz adam düşme oğlum be. Düşme oğlum be. Muz, taco mu bunlar? Takoymuş. Evet, çilek adam. Çilek adam geldi. Ondan sonra yengeç de düştü. Avokado nerede bu arada? Avokadocum, seni bekliyorum sabahtan beri. 30 saniyeniz kaldı. Evet arkadaşlar, ben oyunu başarıyla tamamladım. Bu 30 kişi bildiğin 30 kişi diyorum. 30 saniye kaldı. Bunlardan birçoğu elenecek. Evet, burada ne oluyor? Bakayım bunlar ne yapıyor? Bunlar ne yapıyor? Bunlar burada kavga mı ediyor? Evet, bunlar birbirini kovalarken güzel. Round bitti arkadaşlar. Haydi bakalım. Kaç kişi kaldı bir görelim abi. Evet. Oo, rakipler bayağı bir gitti. Çok az kişi kaldık. Mükemmel. Çok az kişi kaldık. Evet. Haydi bakalım. Yeni haritamız ne olacak? Final. Abicim bir dakika ya. Zor bir şey olmasın ya. Ben hiç bilmiyorum arkadaşlar. İlk defa oynuyorum bu arada oyunu. Fall Guys'tan biraz elim şey olduğu için iyi oynayabiliyorum. Evet. Burası güzel. Haydi bakalım. Bro Falls başlıyor. Mükemmel oyunumuz. Ücretsiz beleş oyunumuz. Haydi gelsin. Yalnız bu dönen şeylerin içinden geçmek çok zor olabilir. Nasıl geçeceğiz bilmiyorum. Kaç kişiyiz? 10 kişi kalmışız. Haydi babacım gönder gelsin. 1. Meyveleri salan. Meyveler kapışıyor. Meyveler kapışıyor. Allah kahretsin. Tüh, düştük. Meyveler kapışıyor. Meyveler kapışıyor. Hadi geldi. Geldi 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 geldi. Geldi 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 geldi. Yani düşme be. Düşme be birader ya. Vallahi billahi düşme bir kere de ya. Aman. Abicim düşme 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 düşme. Düşme düşme. Oh, geçtim lan. Allah kahretsin, orada nasıl geçeceğim ben? Abi çok zor ya. Mükemmel bir parkur ama çok zor. Hadi bakayım şöyle gidelim. Abi düşme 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 düşme. Hiçbir şey göremiyorum ki. Aha, geçtim mi? Hadi lan hadi lan hadi lan hadi lan. Abi hadi hadi. Hadi koçum. Hadi koçum. Lan düşürme beni, git. Git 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 git. İşte geçtim arkadaşlar. Oh be. Oh be. Ay ne kadar zorlandım. <laughs> Yalnız var ya, son anda geçtim. Az kalsın eleniyordum. Evet. <laughs> Güle güle. Kaç kişi kaldık? Çok az kaldık arkadaşlar. Arkadaşlar da görmüş olduğunuz gibi mikserin içinde güzel bir meyve parçacığına dönüştüler. Evet. Yeni haritamız ne olacak abi? Yeni haritamız gelsin. Yeni harita. Aha, bu zor arkadaşlar. Bu bayağı bir kazık. Süreye karşı ayakta kalmaya çalışacağız. Evet, hadi bakalım. Burada bayağı bir kişi eğlenecek gibi duruyor. Gelsin, sal bakalım. Sal sal sal. <gasps> Birbirimizi mi döveceğiz? Pataklayacağız. Güzel. Güzel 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 güzel. Hadi bakalım.
Evet. Avokado kardeş, ben sana karışmıyorum. Sen de bana karışma. Tamam mı? Aha, bir kişi gitti mi? Hadi bakayım. Ops ops ops, sakin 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 sakin. Aha, bir kişi düştü aşağıya. Harika. Harika. Arkadaşlar bayağı zor, 7 kişi kalmışız. Harika. <laughs> Ama o hızlanmaya başlıyor. Arkadaşlar hızlanıyor oyun. Az kalsın düşüyordum. Düşüyordum. Hadi bakayım, bayağı hızlandı. Hadi koçum. Aha, bir kişi daha öldü. Yengeç herkesi düşürüyor. Aha, bir kişi daha gitti. Oğlum birinci olacağım galiba. Harika gidiyoruz. Hadi koçum. Hadi yengeç bana doğru geliyor. Allah kahretsin yengeç. Allah senin cezanı versin ya. Hay Allah'ım yarabbim. Adam. <laughs> Neyse, en azından bir avokado kazandı arkadaşlar. Gurur duyuyorum avokado kardeşimle. Evet, olsun olsun, iyi ilerledik gene. Gene iyi ilerledik. Hadi bakalım. Güzeldi güzeldi, zevkliydi oyun arkadaşlar. Üçüncü olmuşum. Hadi bakalım, bir sonraki bölümde görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.